Sayın Yüksek Disiplin Kurulu üyem, Sayın İl ve İlçe Yöneticilerim, Sayın Kepez Belediye Başkanım, Sayın Millet İttifakı'nın değerli il başkanları ve yöneticileri, saygıdeğer katılımcılar. 28. dönem milletvekili adaylarımız Sayın İsmet Güneşhan, Sayın Özgür Ceylan, Sayın Yeşim Karadağ ve Sayın Tuğberk Güzel, değerli basın mensupları. Hepiniz ittifakımızın adaylarının basın toplantısına hoş geldiniz. Hepimizin bildiği gibi milletvekili adaylarımız açıklanmıştır. Birazdan kendileri 4. sıradan başlayarak seçim sürecinde yapmak istediklerini ve kendilerini sizlere tanıtacaklardır. Biz Millet İttifakı'nın bileşenleri olarak 13. Cumhurbaşkanı adayımız Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'nu önce Cumhurbaşkanı yapıp ardından meclis çoğunluğunu da sağlayarak iktidar olacağız. Bunun için ilk adımı Çanakkale olarak yarın saat 13'te yeni belediye binamızın açılışı ve millet buluşmasıyla başlatıyoruz. 14 Mayıs'ta içinde bulunduğumuz bu ucube sistemden kurtulup tüm Türkiye'ye baharı getireceğiz ve birleşe birleşe kazanacağız. Şimdi ben sırasıyla sevgili milletvekili adaylarıma kendilerini tanıtmaları ve yapacaklarını anlatmaları için sözü onlara bırakıyorum. Teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederim. Hepiniz hoş geldiniz. Değerli basın mensupları, değerli partililerimiz, il başkanı, milletvekilimiz, YDK başkanımız, değerli İsmet başkanımız, Gelecek Partisi, değerli başkanım hoş geldiniz siz de. Öncelikle burada bu masada oturmak benim için çok büyük gurur. Yani bu kadar çok üstadın yanında yer alabilmek çok büyük bir mutluluk bizim için. Halihazırda çoğunuzun tanıdığını düşünüyorum. Çanakkale Gençlik Örgütleri Başkanıyım Cumhuriyet Halk Partisi. Aldığımız karar sonucunda genç arkadaşlarımla beraber aday adaylığı başvurusu yaptık. Ve sonrasında da hem partimizin hem genel merkezimizin uygun görmesi üzerine listeye 4. sıradan girdik. Bu süreçte tabii ki inanılmaz tecrübeler edindik. Yani şu aday adaylık süreciyle adaylığın belli olma sürecine kadar gerçekten çok büyük tecrübeler edindik. Keza bize o bile yetiyordu ve listeye girerek de ayrı bir gurur, mutluluk kazandık. Ben tekrardan teşekkür ediyorum. Bunun dışında yani yaklaşık bir sene 2 aydır gençlik örgütlerinde ekibimizle beraber, genç arkadaşlarımızla beraber çok başarılı işler yaptığımızı düşünüyorum. Özellikle son yaptığımız çalışmada CHP örgütleri içerisinde Türkiye birincisi olduk 81 ilde. Ve bunun yanı sıra halihazırda da Çanakkale'de CHP örgütünü ön plana çıkardığımızı düşünüyorum. Diğer partiler nezdinde söyleyebilirim. Bu anlamda da özgüvenimiz ve güvenimiz çok yerinde. 12 ilçemizle beraber çok ciddi bir örgüt olduk. Çok kuvvetli bir gençlik örgütü olduk. Arkadaşlarımla gurur duyuyorum bundan dolayı gerçekten. Bunun dışında çok kısaca kendimden bahsedecek olursam ben Yedigöbek Çanakkale'liyim diyebilirim.
Şu anda iş yerim bir kısmı Bozcaada'da, bir yanda da e-ticaretle ilgileniyorum Çanakkale merkezde. Halihazırda yani tabii git gel yapıyoruz ama sonuçta hayatımız burada geçiyor. Buralıyız diye söyleyebilirim. 9 Eylül Üniversitesi mezunuyum. İşletme bölümünden mezunum. Daha gençken, yani üniversitedeyken STK'larda, derneklerde başkanlıklar yaptım. Ciddi kurumlarda, uluslararası şirketlerde çalışma şansım oldu. Bu da aslına bakarsanız bugüne geldiğimizde yani nacizane bugünkü örgütümüzün, gençlik örgütümüzün başarısına katkı koyduğunu düşünüyorum ekip olarak. Bunun yanı sıra da 5 sene önce Çanakkale'ye döndüm. Kendi işimi yapmak için kendi memleketimde olmak istedim. Ve yaklaşık 3 sene önce de siyasete atıldık arkadaşlarımla. Çok ciddi bir grup çalışmasıyla da Gençlik Kolları il yönetimine geldik. Geldiğimiz süreçten beri de az önce söylediğim gibi güzel bir süreç geçirdik kendimizce. Açıkçası hedefimiz şu, gençlik kolları olarak öncelikle örgüt içi bahsedecek olursak bunu bir gelenek haline getirmek istiyoruz ve gençlerimizin her şeye aday olabileceğini göstermek istiyoruz. Bunun dışında da en büyük hedefimiz tabii ki de Genel Başkanımız Kemal Kılıçdaroğlu'nu 13. Cumhurbaşkanı yapmak, partimizi ve ittifakımızı iktidara taşımak ve burada da gençlerin bir payı olduğunu göstermek. Olabiliyorsa da ki bence hedefimiz artık 4'te 4 olmalı ki biz gençler olarak 4. sıradaysak hedefimizi küçük tutamayız. 4'te 4 milletvekili çıkartıp Çanakkale'den gençlerin sesi olmak ve Çanakkale'nin sesi olmak istiyorum. Çok teşekkür ediyorum. Hepinize sağ olun, var olun. <laughs>
Yeşim Hanım, buyurun.
Ben müsaadenizle ayağa kalkacağım oturarak. <clears throat> Çok kıymetli il başkanımız ve çok kıymetli Millet İttifakı'nın il başkanları, kıymetli vekilimiz, kıymetli belediye başkanlarımız, çok kıymetli milletvekili adayı arkadaşlarım, çok kıymetli teşkilat mensupları ve bizleri de bugün burada desteklemek için yanımızda bulunan aile fertlerimiz ve basınımızın güzide temsilcileri, hepinizi sevgi saygıyla selamlıyorum. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Çok kıymetli başkanıma yaptığı güzel konuşmasından dolayı teşekkür ediyorum. Dedi ki 15 Mayıs'ta biz Millet İttifakı ile birlikte iktidar olmuş olacağız ve 13. Cumhurbaşkanı da Kemal Kılıçdaroğlu'nu yapacağız dedi. Bunun için size ayrıca teşekkür ediyorum. Bugün burada Cumhuriyet Halk Partisi İl Başkanlığı'nın düzenlemiş olduğu aday tanıtım toplantısında sizlerle bir arada olmaktan dolayı duyduğum memnuniyeti de ayrıca dile getirmek istiyorum.
14 Mayıs 2023'te ülke genelinde yapılacak olan seçimde, ikinci yüzyılın yeniden şekilleneceği seçimde Millet İttifakımızın Gelecek Partisi kontenjanından CHP 3. sıra milletvekili adayıyım. Yeşim Karadağ ismi aslında ne Çanakkale'mize ne de kentimize yabancı bir isim değil. Tıpkı Millet İttifakı'nın siyasi partilerimize ve ülkemize yabancı olmadığı gibi. Ben de Çanakkale'nin çocuğuyum. Çanakkale'nin Eceabat ilçesindenim. Çanakkale'de yaşıyorum. Çanakkale'de ekmeğimi kazanıyorum. Çanakkale'de ekmeğimi bölüşüyorum. Mezuniyet durumlarına girince iktisat mezunuyum. İktisat yüksek lisanslıyım. Meksika, Amerika'nın sınırında Veracruz Üniversitesi'nde siyaset yapmaktan doktoramı savunamadım. Savunma aşamasında seçimlere de yetiştiremedik. Onu söyleyeyim sizlere. Diş hekimi Cuma Karadağ ile evliyim. İki tane de kız annesiyim. Bir kızım üniversitede, bir kızım lisede. Ben Çanakkale'de daha önce bir siyasi partide görev yaptım. Ancak 2019 yılı itibariyle çok kıymetli Genel Başkanımız Profesör Doktor Ahmet Davutoğlu'nun yaptığı bir manifestonun arkasından kurulan Gelecek Partisi'nin Kurucular Kurulu üyesi olarak 2019 yılından beri Gelecek Partisi'nde aktif siyasi hayatıma devam etmekteyim. Yaklaşık 15 yılı geçkin süreden beri de Çanakkale'mizde siyaset yapıyoruz. Siyaseti neden yapıyoruz? Siyaset memlekete fayda sağlamak için, siyaset memlekete hizmet etmek için. Siyaset bence o gezdiğimiz, gördüğümüz, yaşadığımız ülkelerdeki, büyük şehirlerdeki her şeyin bu memleketimizde, Çanakkale'mizde olması için bir araç. Ama asla amaç olmamalı. Araç olarak kalmalı. Bunu her zaman söylüyorum. Şimdi daha önceki siyasi hayatımız yaşandı, bitti. Doğrusu oldu, olmadı. O sayfayı kapattık. Dediğim gibi 2019'dan beri Gelecek Partisi'nde Sayın Profesör Ahmet Davutoğlu ile birlikte Kültür ve Turizm'den sorumlu Genel Başkan Yardımcısı olarak görev yapmaktayım. Bu süreçten itibaren bizler için önemli olan hem memleketimiz Çanakkale'mizde hem de ülkemizde önem arz eden ilk öncelikli konu Türkiye'nin ikinci yüzyılının yeniden inşasında 13. Cumhurbaşkanımızı Millet İttifakı'nın ortak adayı Kemal Kılıçdaroğlu'nu Cumhurbaşkanı yapmak. Arkasından da çok kıymetli başkanımın dediği gibi 14 Mayıs gecesi, 15 Mayıs sabahı parlamentoda en güçlü, en fazla sayıyı almış iktidar olarak görmek. Bunun için hep birlikte çalışacağız. Hatta çok çok çalışacağız ki şunu biz görüyoruz. İktidarın bu ülkeyi getirdiği durumdan hepimiz muzdaripiz. Cebimize, evimize, mutfağımıza, hatta sinirlerimize dokunan bir durumdayız artık. Onun için biz milletimize güveniyoruz. Feraset sahibi milletimiz inşallah 14 Mayıs'ta Çanakkale özelinde söyleyeyim, %65 oy ile bizi iktidara taşıyacak. Tuğberk kardeşim az önce dedi ki 4-0'da yapacağız. Önce inanacağız, sonra çalışacağız. Ben de inanıyorum inşallah. Çanakkale'mize de faydayı bu şekilde sağlayacağız. Birlikte çalışa çalışa, birlikte yürüye yürüye bunu başaracağımızı düşünüyorum ben. Hatta şöyle bir şey de yapalım. Çanakkale'mize burada bu güzide topluluk hep birlikte Çanakkale'mize hep birlikte çalışa çalışa baharı getireceğimize söz verelim istiyorum. Söz olsun mu?
Olsun, olsun başkanım.
Olsun değil mi? Oyları milletimizin ferasetine, ülke ve bu seçimlerin ülkemize ve milletimize hayırlı olmasını temenni ediyorum. Hepinizi saygı sevgiyle selamlıyorum. Hepimize de başarılar diliyorum. Hepimize enerji diliyorum. Hepimize güç diliyorum. Çünkü sözü de burada verdik artık, arkasından dönmek asla yok. Çalışa çalışa, birlikte çalışa çalışa, birlikte istişare halinde bu süreci yöneteceğiz inşallah ve kazanacağız. 4-0 değil mi Tuğberk?
4-0, 4-0 başkanım.
Öyle mi? <laughs> Tamam.
4-0.
Teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Evet, Sayın İl Başkanım, çok kıymetli hazırım. Hepinizi ben de sevgiyle, saygıyla selamlıyorum.
Evet, ben bir dönem 5 yıl milletvekilliğimin ardından Genel Başkanımızın, Genel Merkezimizin teveccühüyle bir dönem daha milletvekili adaylığı noktasında görevlendirildim. Görev yaptığım süre içerisinde Çanakkale'den her zaman ilgi, saygı gördüm. Buradan bütün Çanakkale halkına geçmiş 5 yıl için teşekkür etmek istiyorum. Bu süreçte yanımda olan örgütlerime, belediye başkanlarıma, yöneticilerime hepsine tek tek teşekkür etmek istiyorum. Şimdi bir dönemde iktidar milletvekili olarak Çanakkale'ye hizmet etme şansını elde etmek istiyoruz. Bizim bir mücadelemiz var. Ülke zor günler geçiriyor. Bu tek adam rejimini bitirmek istiyoruz. Yolsuzluğu, yoksulluğu bitirmek istiyoruz. Hiçbir çocuk yatağa artık aç girmesin istiyoruz. Türkiye'nin bir değişime ihtiyacı var. Ve bu değişim için de bizler de elimizi taşın altına koyarak, sorumluluk alarak bir şeyler yapmak istiyoruz. Kararı Çanakkale halkı verecek, kararı Türkiye halkı verecek. Ama ben inanıyorum ki bu 14 Mayıs'ta Türkiye büyük bir değişime sahne olacak ve ülkeye bahar gelecek diyorum. Hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Sözlerimi fazla uzatmak istemiyorum. Yarından itibaren hazırlıklarımızı yapıp hep beraber sahaya çıkacağız. Vatandaşımıza tek tek dokunarak onlara yapacağımız işleri, iktidara geldiğimizde neleri yapmak istediğimizi anlatacağız. Bizim geçmişi kötülemekle artık işimiz yok. Bundan sonra geleceğe bakacağız ve gelecekte neler yapacağımızı net, somut projelerle, ortak politikalar mutabakat metnimizde olduğu gibi çok kıymetli burada ittifak ortaklarımız var. Onlarla hep beraber bu ülkenin geleceği için neler yapacağımızı anlatacağız. Bu yolda yolumuz açık olur inşallah. Hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum efendim.
Evet, Sayın Yüksek Disiplin Kurulu üyem, çok değerli il başkanlarım, çok değerli ilçe başkanlarım, çok değerli aday arkadaşlarım, Kepez Belediye'mizin son derece başarılı belediye başkanı Birol Başkanım, Kepez Belde Başkanım, İl Genel Meclis üyelerimiz, belediye meclis üyelerimiz, çok değerli partili, çok değerli yol arkadaşlarım, görsel ve yazılı medyamızın çok değerli temsilcileri, ben de hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Bugün sizlerle beraber burada bulunmaktan dolayı da büyük mutluluk duyduğumu ifade etmek istiyorum.
Evet değerli arkadaşlar, beni de tanıyorsunuz ama kısaca söylemek gerekirse ben de 1988 yılında SHP'de, Sosyal Demokrat Halkçı Partisi'nde aktif olarak siyasete başladık. Daha sonra 90 İl Gençlik Kolları'nda ben de Tuğbe kardeşim gibi görev aldım. O dönemde biz de yani İl Gençlik Kolları'ndan başladık bu işe. Daha sonra 1992 yılında Cumhuriyet Halk Partisi'nin açılmasıyla birlikte partimizin her kademelerinde görev yaptım. O dönemde il başkan yardımcılıkları, il saymanlıkları, daha sonra 10 yıl belediye meclis üyeliği, ilçe başkanlığı, il başkanlığı gibi birçok görevleri üstlendim. Bugün itibariyle de partimin milletvekili adayım. Geçmiş dönemde nasıl iyi şeyler yaptıysak, iyi şeyler yapmaya çalıştıysak, önümüzdeki dönemde de süreçte de Çanakkale için, Türkiye için güzel şeyler, iyi şeyler yapmaya çalışacağız. Çünkü değerli arkadaşlar biliyorsunuz ülkemiz gerçekten çok zor bir dönemden, çok zor bir süreçten geçiyoruz. Yani Cumhuriyet tarihimizin en derin ekonomik ve siyasal bunalımıyla karşı karşıyayız. Yani ekonomi bir şekilde düzelebilir zaman içerisinde. Yani bugün ülkemizin içinde bulunduğu ekonomik şartları, koşulları da zaten 84 milyon insan yaşayarak görüyor. Yani bir kilo soğanın 30 lira olduğu, bir kilo kıymanın 320 lira, 330 lira olduğu bir dönem yaşıyoruz. Ama esas sorun Türkiye'nin önümüzdeki döneme yönelik idare yapısı, yönetim yapısı ve rejiminin tehlike altında olmasıdır. Yani ekonomi geçmişte de hepiniz bilirsiniz bir dönem 70 sente muhtaçtık. Ama daha sonra farklı yönetimler geldi. 1999 yılında dünyanın en zengin 20 ülkesi olarak G20'ye davet edildik. Ama rejimimiz, siyasal yapımız, idari yapımız bir tehlikeye, bir riske girip bir değişime uğradığı zaman işte onun artık geri dönüşümü yok. Onun için önümüzdeki seçimler Cumhuriyet tarihimizin en önemli seçimi. Bu seçimlerde hepimiz çok çalışacağız. Ama her zamankinden çok çalışacağız. Bu işi sadece siyasilere de bırakmayacağız. Basın üzerine düşen görevi yapacak, ne bileyim parti üyesi üzerine düşen görevi yapacak, dışarıdaki vatandaş yapacak, ev hanımı yapacak, herkes yapacak. Çünkü karşımızda gerçekten değerli arkadaşlar bir Cumhur İttifakı var. Cumhur İttifakı'nın ortaklarına baktığımız zaman Türkiye'yi nasıl bir tehlikenin beklediğini hepimiz çok iyi görüyoruz. Bu seçimler aynı zamanda kadınlarımızla Cumhur İttifakı arasında olacak. Bakın bir tarafta Hüdapar var. Biliyorsunuz Hizbullah'la nasıl yakın ilişki içinde olduğunu biliyoruz. Öbür taraftan Yeniden Refah Partisi ilk daha görüşmeye başladığı zaman ortaya koyduğu madde 6284 sayılı yasa. Bunun değişmesini istemesi. Hepimiz çok iyi biliyoruz ki bu yasa kadınlarımızın haklarını koruyan yasa. Bu mevcut iktidar, yani Cumhuriyet İttifakı kadınlarımızı ikinci, üçüncü sınıf insan görmekte.
Kadınlarımızı eve tıkamak istemekte, sosyal hayatın ve iş hayatının içerisinde olmasını istememekte. Dolayısıyla önümüzdeki seçimler Türkiye'nin beka sorunudur. Bu seçimlerde başarılı olmak zorundayız. Bak çok değerli arkadaşlar, bu işin gerçekten şakaya gelir tarafı yok. Hafife alınacak bir tarafı yok. Yani kullanacağımız tek bir hakkımız var. O hakkımızda başarılı olduk, olamadık. Olamasak çok samimi söylüyorum, demokratik laik Türkiye Cumhuriyeti'nden bir İslam Cumhuriyeti olma riskiyle, tehlikesiyle karşı karşıyayız. Olduğumuz takdirde de bugün Türkiye'de artık önümüzdeki dönemde şeriat rejimi gelme tehlikesi mevcuttur. Bakın bugün Atatürk'e küfür ediyorlar. Bugün İnönü'ye küfür ediyorlar. Bugün laikliğe söylenmedik laf bırakmıyorlar. Bunun sonucunda ne olur? Bunu yapanlar ödüllendiriliyor değerli arkadaşlar. Ödüllendiriliyor. Onun için bu seçimler bizim için köprüden önceki son çıkış çok önemli. Millet İttifakı olarak biz farklı farklı siyasi anlayışlarda olsak bile söz konusu Türkiye olduğu için bir araya geldik ve 1,5 yıldan beri de çok ciddi hazırlıklarımız var. Hazırlıklarımızı yaptık ve bugün de gene ittifak içerisinde hangi partinin kaç oy alacağı, hangi partinin kaç milletvekili olacağını bir kenara bırakarak en fazla Millet İttifakı'na milletvekili nasıl oluruz diye çalışmalar yapıldı. Bunun sonucunda da bir Çanakkale'de de farklı bir yapı oluştu. Bunun sonucunda da işte bu milletvekili adayları olarak bizler sizin karşınızdayız. Ben ülkede vatandaşlarımızın, yurttaşlarının ferasetine güveniyorum. Sağduyusuna inanıyorum. Gereğini yapacaktır. Biz bu ülkeyi yolda bulmadık. 3-5 kişi istedi diye de bu ülkeden vazgeçecek değiliz. Çünkü bizim başka gidecek bir yerimiz yok. Nasıl geçmişte ülke zor durumda olduğu dönemlerde ülkeye sahip çıktıysak şimdi tekrar sahip çıkacağız. Onun için önümüzdeki dönemde Türkiye Cumhuriyeti'nin 13. Cumhurbaşkanı Millet İttifakı Genel Başkanımız Kemal Kılıçdaroğlu olacaktır. Bundan en ufak bir şüphem yoktur. Başkanımız dedi %65 oy, 65 de Çanakkale.
65'le Çanakkale.
Türkiye'de de minimum, çok samimi söylüyorum, göreceksiniz %55'in altında oyumuz olmayacak. Ve her geçen gün oyumuz daha da artacak. Ve çünkü halkımız yani bu değişimi gerçekten istiyor. Yani 15 Mayıs sabahı göreceksiniz. Bunlar gidecekler. Gittikleri zaman hepimiz rahat bir nefes alacağız. Derin bir oy çekeceğiz. Türkiye huzura kavuşacak. Dolayısıyla 15 Mayıs'ta her şeyin çok daha güzel olması dileğiyle ben hepinize saygılarımı, sevgilerimi sunuyorum. Buraya kadar geldiğiniz hepinize de ayrı ayrı teşekkür ediyorum.